Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir nahiv dersine daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde mamuller konusuna gireceğiz. Amiller bitti. 60 taneydi. Allah mübarek eylesin. Bayağı zor bir süreç oldu. Bitirdik, gitti. Şimdi ise mamullerdeyiz. Yani amillerden etkilenen edatları, efendime söyleyeyim kelimeleri, isimleri göreceğiz ve bunlar da 30 tane olacak. Diyelim ve hemen dersimize girelim. Mamul lügatte amel olunan, etkilenen, tesirlenen demektir. Istılahta ise yani nahiv terimin terminolojisinde ise amilin dahil olmasıyla sonunda hareke ve harf değişikliği olan kelimelerdir. Bu bapta toplam 30 mamulden bahsedilmektedir. Bunlardan 25 tanesi doğrudan mamul, diğer 5 tanesi dolaylı mamul olarak belirlenmiştir. Arapça olarak biz bunları mamulün bil asale, asaleten, asli hüviyetiyle mamul yani doğrudan mamul diyoruz. 5 tanesi ise mamulün bir tebaiye yani dolaylı. Tabi olmuş olduğu kelime mamul olduğundan dolayı bu da mamul olan kelimelerdir yani. Sıfat mevsuf gibi. Mevsuf efendim refse sıfat da ref oluyor mecburen. Mevsuf mecrur ise sıfat da mecrur oluyor. Çünkü sıfat mevsufun irabını giyiyor. Mamulün bil asale yani asalet yolu ile yani amilin doğrudan doğruya kendisinde tesir etmesiyle oluşan mamuldür. Bu da 25 tane olup 4 kısımdır. Merfular yani mamul olduktan sonra merfu okunanlar 9 tanedir. Mensuplar yani fetha okunanlar 13 tanedir. Mecrurlar 2 tanedir. Meczumlar ise 1 tanedir. Cezimle okunuyor. Mamul-i merfuya bakacak olursak sırasıyla gideceğiz şimdi. Açı açı gideceğiz bunları. Failiyet alametine ki fail olma alameti reftir. Refin alameti ise 4'tür. Dammedir, vav'dır, eliftir veya nundur. Failiyet alametine şamil olan lafza denir. Failiyet alametine şamil olan lafza biz mamulü merfu diyoruz. Yani kendisinde failiyet açığa çıkmış, belli olmuş. Mamulü merfular da 9 nevi olup 2 kısımdır. Mamulü merfular 9 nevi olup 2 kısımdır. Burada 9 tane olduğunu gördük zaten. Şimdi daha da açıp bunun 2 kısım olduğunu söylüyoruz. Asıl olanlar failler, naibi failler, müpteda ve haberler. Bunlar tamam merfudur değil mi? Fail ve naibul faili fiil ve meçhul fiil ref ediyor, merfu okutuyor. Müpteda ile haberi ise iptida, yani amili manevi bunları ref ediyor. Dolayısıyla bunlar merfu okunuyorlar. Mülhak olanlar ise, buna katılanlar ise kâne babının ismi, değil mi? İsim kâneden dolayı merfu okunuyordu. <clears throat> İnne babının haberi, la'nın haberi, ma ve la'nın ismi ve fiili muzariler de bunların tamamı da merfu okunan mamullerdendir.
Peki mamulü merfuların birincisi olan faili görelim. Fail fiilden etkilendiği için ref okunuyor. Fail yani özne, işi yapana delalet etmek üzere tam ve malum bir fiil veya şibih fiil, isim, ismi fail, mastar, sıfatı müşebbehe ya da manayı fiilden sonra gelen merfu bir isimdir. Değil mi? Fail ya fiilden dolayı veya şibih fiilden dolayı veya manayı fiilden dolayı merfu olan bir isimdir ki biz amil derslerimizde failinde şibi fiilin, ismi failin, mastarın, sıfatı müşebbehenin de veya manayı fiilinde ne olduğunu gördük zaten, değil mi? Hepsinin amel etme şartlarını Arapça kitapta veya Türkçe kitapta uzun uzadıya konuştuk. Misale bakacak olursak Rahimallahu ettaibi, Allah Teala tövbekare rahmet etsin. Rahime fiili mazi. Fail kim burada? İşi yapan yani Allah lafzı. Yani buradaki fail Allah'tır, öyle söyleyelim. Rahime fiili Allah lafzını ref edip kendisine fail olarak almıştır. Dolayısıyla buradaki Allah lafzı mamulü merfulardandır. Mamulü merfulardandır. Mamuldür hem de merfudur. Yani dammeli okunan diyelim. Ref okunan mamullerimizdendir. Failin özellikleri. Fail cümlede belirtilen eylemi gerçekleştiren kişi, hayvan veya herhangi bir nesne olabilir. Yeter ki fiildeki eylemi o gerçekleştirmiş olsun. Daha cümlenin fiilden sonraki ögesidir. Daima fiilden sonra gelmesi mecburidir. Fiilden sonra fail gelir. Evet. Değişebilir. Harekesi daima merfudur. Hareke daima merfudur. Merfuluk alametleri değişebilir. Fakat merfu olması mecburidir. Fail sarih isim veya zamir olabilir. Açık bir isim veya zamir de olabilir. Bakacak olursak mesela Zeydun kaimun en belirgin fiil faildir, değil mi? Kame Zeydun. Kame kalktı. Kim kalktı? Zeyd. Kim sorusunun cevabı bize daima faili gösterir. Dolayısıyla dammeli okuyoruz. Veya şimdi fiil, değil mi? Ebi Hasen'un hulukuhu. Efendim babam huyu güzel olandır mesela. Huluk burada Hasen sıfatı müşebbehesinin şibi fiili ya bu aynı zamanda onun ne olmuştur? Fail olmuştur. Veya manel fiil. Heyhatel muznibu. Heyhate yani ba'ude manasında muznib günahkar. Günahkar uzak oldu. Uzaklaştı. Allah'ın rahmetinden uzak kaldı. Kim? El muznibu. Fail. Günahkar yani.
Darabtu Zeyden. Zeyde vurdum. Darebe vurdu. Darabtu ben vurdum. Tu burada faildir. Kime vurdum? Zeyden, Zeyde vurdum. Darabtu da fiil fail birleşik olarak gelmiştir kıymetli kardeşler. Zamir olarak gelmiş yani. Fiil fail ilişkisine bakacak olursak, bir fiil cümlesinde fiilden sonra yer alan fail ister tekil, ister ikil, isterse çoğul olsun, baştaki fiil daima tekil olarak gelir. Kıymetli kardeşler, buna dikkat edin. Eğer fiil cümlesinde, yani bir cümlede diyelim daha doğrusu, önce fiili getiriyorsak, cümlenin başında fiil varsa ondan sonra gelecek olan failin tekil, ikil, çoğul olmasının bir önemi yok. Hep tekil fiil kullanırız. Mesela istirahal misafiru, yolcu dinlendi veya istirahal misafirani, iki yolcu dinlendi. Yani istiraha el misafirani demiyoruz. Direkt istirahal misafirani diyoruz. Yani fiili tekil kullanıyoruz. Veya istirahal misafirun, misafirler, yolcular diyelim, dinlendi. Yani istirahu el misafirune demiyoruz. Böyle bir şey demeye gerek yok. Fiil baştaysa daima tekil kullanılır. Buna dikkat edelim. Bu genel geçer ve sürekli karşımıza çıkacak olan bir meseledir. Bunu aklımızın bir köşesine daima yazalım. Fiil, müzekkerlik ve müenneslik hususunda mutlaka faile uyar. Uyum sağlamak durumundadır. Yani fail müzekker ise fiil de müzekker olur. Fail müennes ise fiil de müennes olur. Evet. Kitabın D'ler ayrı yazılsa güzel olur. Şaşırıyorum. <laughs> Evet. Mesela Ca'el muallimu, öğretmen geldi. Muallim kelimesi, öğretmen kelimesi müzekker olduğu için fiil de müzekker gelmiştir. Ama bu kadın öğretmen olsaydı caet muallimetu, el muallimetu olurdu. Yani ca'el muallimetu şu an için olmaz diyelim tabii biz buna. Caetil muallimetu olmak durumundadır. Nasarat gibi düşünün yani. Müennes gelmesi lazım fiilin. Yani fail müennesse fiil de müennes. Fail müzekkerse fiil de müzekker. Ca'el muallimun, muallimun kelimesi müzekkerdir. Dolayısıyla fiil de müzekker gelmiştir. Ancak fiil başta olduğu için sayı bakımından faile uymasına gerek yoktur. Uymaması gerekir daha doğrusu. Dolayısıyla ca'el muallimun olur. Öğretmenler geldi.
Buraya kadar anlaşıldıysa eğer naib-i fail meselesine şimdi girmeyelim diyorum. Umarım anlaşılmıştır. Bu amili manevi meselesi, onu gerçi geçen ders yapmıştık değil mi? Bu mamul meselesini anlamanızı, anlamaya çalışmanızı rica ediyorum sizden. Yani asalet yoluyla mamul olmak ne demek? Tebeiyet yoluyla mamul olmak ne demek? Bununla beraber merfu olmak ne demek? Mensup, mecrur, meczum olmak ne demek? Yani amil etki ettikten sonra ref mi okunmuştur? Nasb mı okunmuştur? Efendim cer mi okunmuştur? Cezim mi okunmuştur? Bunları iyice bir zihnimize yerleştirelim. Mamul merfuların da ref okunan mamullerden olduğunu, bunun da 9 tane olduğunu, failin, naibi failin, müpteda ve haberin olduğunu, mülhak olanların ise kâne babının ismi. Mesela kâne Allahu alimen hakime değil mi? Kâne burada Allah lafzını ref edip kendisi ne yapmıştır? Mamulü merfu olarak almıştır. Gibi bu hususları iyice bir zihnimize yerleştirelim. Fail meselesini de özelliklerini, fiil fail ilişkisini özellikle şu kısmı anlamaya çalışalım. Ve bir sonraki derste inşallah naibül faile geçelim diyorum ve sizleri Allah Teala emanet ediyorum. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.